Herkese yeni bir vlogdan ve yeni bir videodan uzun zaman sonra merhaba. Ben şu anda annemleri bekliyorum. Bizim okulun, kolejin sonuna geldik bu yıl. Ee, bugün yaz tatili için eve gideceğim. Normalde herkes cumartesi ya da cuma çıkıyor. Kimi cumartesi, kimi cuma, kimi perşembe istedi- istediğine göre. Çünkü dersler yarın yok zaten. Bugün de laptopumu verdiğim için pazartesi, pazartesi günü laptopumu verdiğim için de bugün ders yok. Neyse. Ee, eve gideceğiz. İnşallah annemlerle babam gelir gelecek. Annemle babamlar gel annem ve babam gelecek. Konuşabilsem. Ben de bekliyorum şu an odamdayım. Öyle. Arabaya bindik gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Eve gidiyoruz anne. Bir şey konuşun.
Hangi eve? Kime konuşuyorum?
Telefonla konuşuyorum.
Ha, ben sana mesaj, mesaj gönderiyorum.
Şey kamerayla yani. Video çekiyorum şu an.
Aha.
Arabayı çekiyorum niyeyse.
Ben ne bileyim. Neyse biz nereye gidiyoruz? Hangi eve gidiyoruz? Kime gidiyoruz?
Londra'ya gidiyoruz anne.
Tamam, Londra'ya gidiyoruz. Tamam.
Bu senelik Hereford maceramız sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Babişko.
Ne diyorsun şişko?
Maşallah hepimiz şişkoyuz yani birimiz değil.
Vallahi babişko. Dur babamı çekmeye çalışayım.
Bir şişko macerası var.
Babam mı?
Anlatayım mı?
Anne şu an babamı çekiyor muyum?
No, bil- bilmiyorum Meyrem, ben o burada orayı göremem. Bir şey söyleyeyim yani Meyrem. Biz ilk geldiğimiz sene sene iki bin doksan, no ne iki bin, bin dokuz yüz doksan dört,
He. He. iki bin doksan dört.
doksan beş, he, doksan beş.
He.
bir Mayıs'ta biz şimdi yürüyüşe kalktık, yürüyüşe gitmişiz.
Tamam.
Gidiyoruz şimdi. Önümüzde bir aile var, hepsi şişko şişko. Ben de çok zayıfım yani.
He.
Ben de diyorum ki ne? Tombil aile demişim.
Dombili aile gidiyor.
Dombil aile şişko şişko. Dombil aile de bizim şey gel, Hüseyin Ülger gel, döndü neyse Hüseyin çocuklar hepsi şişko şişko. Gün oldu geldi geçti, şimdi biz de dombil aile olduk, hepimiz şişko.
E dalga geçerseniz öyle olur.
Dalga geçmedim kız ama hepsi dombil dombil yani dedim. Döndü kızım hepiniz şişkoymuşsunuz dombil aile. Evet tanımak zor.
Gülme komşuna gelir başına.
Yani zaman oldu geldi biz dombil aile olduk Meriç.
İstasyonun yanındayız. Burayı çekiyoruz.
Patrol. Şu anda petrol. Babam bana kahve ısmarlayacak mısın?
Colchester yirmi üç kilometre.
Bana kahve ısmarlayacak mısın?
Evet, ısmarlayacağım. Sen içecek misin?
Teşekkür ederim. Yok içmeyeceğim, öylesine soruyorum.
Yeşil yanıyor gitmiyor.
Yeşil bize yanıyor.
Yeşil ördek gibi daldım göllere
Daldım yeşil gibi daldım göllere.
gibi. Sen beni düşürdün dilden dillere, alıp başım gidem Gurbet ellere.
Sen beni düş dillen alıp başı
Ya sen beni unut ya da ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni. Arkadaşlar bizim kaç saat yolumuz kaldı anne? İki saat mi?
Vallahi bilmem, bir, bir saat kırk dört dakikamız var bence Meryem.
Babam bana tabii çikolatalı sıcak sıcak çikolata ısmarladı ve Ahmet Kaya arkada çalıyor. Ahmet Kaya Allah rahmet eylesin. İyi ozandı. Ahmet Kaya iyidir ya. Ahmet Kaya.
Meryem bir sene okul bitirdin. Bu sene sonlandırdın.
Aynen.
Ne nasıl geçti?
Güzeldi.
Gelmekten gitmekten sıkıntı yaşadın mı?
Yo yani yemek falan filan işte.
Biraz yemekten sıkıntı yaşadın. Bize gelmekten gitmekten bayağı yorulduk ama o bizim için değer.
Hmm, güzelmiş sıcak çikolata. Nereden aldık bunu?
Ben ben babamı aldım sağdan ha.
Neyse kapatayım, telif yemeyelim. Arkadaşlar biz yumurtamızı kaynatmışız ama kaynatırken göstermemişiz.
Hı.
Bir şekilde. Annem çok güzel bir kameraman o yüzden.
Arada bir oluyor Meryem yaşlılık belirtileri oluyormuş.
<laughs> Yaşlı, yaşlılık belirtileri oluyormuş.
Alzheimer olmuyorum da.
Ay Allah korusun.
Ne bileyim Meryem. Yani onu ben bastım sandım Meryemciğim açıkçası ama basmamışım gerçekten.
Neyse bir şey değil ya. Canın sağ olsun.
Olur. Tabii.
Um, bu yumurta makinesi böyle bir şey yani.
Kahvaltıda ekmek istiyorum Meryemciğim.
Kendi kendine. Ben ekmek yemem canım.
Biliyorum ki yemezsin gene de sorayım dedim. Ben de yemiyorum.
Canan Karatay ne diyor? Ekmek yemeyin. Şeker yemeyin.
Biraz da ondan ama sen şekerden vazgeçmiyorsun, ne olacak?
Ben iki bardak şey iki kahve
Ee, iki kaşık.
iki kaşık koyuyorum kahveme.
Çoktur işte.
Çok değil anne.
Neyse Meryem, onu da sıkıntı yapmayacağız.
Yani eskisine göre az. Eskiden üç buçuk koyuyordum. Şimdi iki.
Ama bu an üzerinde durma, yüzün yanar yavru kuş.
Buharı ben nereye koydum anne, farkında mısın? O buharın daha çok çıktığı yer var ya.
Meryem sen makine güzel gözüküyor ama ha.
He?
Makine güzel gözüküyor.
Makinem.
Hı hı.
Güzel bir makine. Bir de kendi kendine duruyor ya.
Ben makine kendileri dururlar ama.
Bazıları kendi kendine durmuyor ama.
Meryem sosislerini de kavurdum. Cips de yaptım kızıma.
Allah razı olsun.
Bugün yaptık, yarın ne olacak?
Yarın ne yapacağız biz?
Meryemciğim bak bugün ne yapacağız? Bugün şimdi bunlar yaptıktan sonra güzelce biz kızımla bir kuaföre gidip gideriz. Ondan sonra bir ufak tefek işlerimiz var. Başta belki ufak tefek işlerimizi yaparız. Ondan sonra kuaföre gideriz. Ayarlarız kuaföre ona göre. Ondan sonra Meryemciğim Bakarız. Yarın nikah var kuzenim.
Evet, yarın nikah var.
Nikaha gideriz. Ondan sonra eve geliriz, ufak da eksiklerimiz var. Onları koyarız. Çok
Az kaldı günler.
az kaldı günler. Ee, şimdi bunlar pişti. Daha fazla şey yapmayalım.
Ne?
Oh, ne kız elini yakıyordu. <laughs> Ben de korktum.
Elimi yakıydım lo.
Sen, sen, şey, sen yumurta senin görüküyor. Başka bir şey yok.
Efendim? Ben görünüyor muydum?
Yo, görünüyor. Bu tarafa biraz daha gelsen görünür.
Bu tarafa, şuraya.
Evet, benim kolum gözüküyor. Ben sana görükmesi
Benim elimi yakıydım lo.
Yakma.
Bilesin.
Bilersin yakma.
<laughs> Elim yanıyordu.
Yani. Meryemciğim artık.
Bu yumurtaları çıkarmak için ya bana bir fırın eldiveni vereceksin ya da sen çıkaracaksın.
Ha. Ben sana en iyisi fırın eldiveni vereyim. Çünkü senin kendi hayatını nasıl yaşamak istediğini öğrenmen için ben sana eldiven vermem lazım bebek.
Sende fırın eldiveni var mı? Vardı değil mi?
Vardır, vardır, vardır.
Ama kullanmıyordun eskiden.
Ben kullanmıyorum ayrı bir şey ama senin kullanman gerekiyorsa kullanacağım. Bitti.
Ayağım kör. Yapacak bir şey yok.
Bak bak bak.
<laughs>
Her seferinde bu laf söyleme diyorum sana.
Körüm anne.
Tamam aşkım, niye öyle söylüyorsun kendine?
Allah, yalan mı?
Olsun.
Yalan değil. Ben şimdi
Ne görenler var hiç. Görüyorlar ama görüyorlar.
görüyorlar ama görüyorlar.
Benim şu, şunlardır benim şeyim bu.
Tamam canım, sağ ol, Allah razı olsun. Uy, kocamanlar bunlar.
Al. Ha böyle eline koyacağım.
Kız bu nasıl ko-
Kız iki eline koyabiliyorsun ha.
Çok büyük bir eldiven.
İki tane eline koyabiliyorsun ha.
Tamam ama bu çok büyük.
İstemiyorsan kullanma Meryemciğim.
Yok ya, ben onun için demedim.
Hani sen yani bunlar rahat edemiyorsan, zarar vereceksen kullanma. Postanı post.
Mektup yazarım mektup, üzerini pullama.
Erkek elde.
Ben okur, ben yazarken ağladım. Sen okurken ağlama. Sanki yumurta makinesi çıt ses yaptı gibi.
Bittiyse bitmiştir.
Bitti mi? Bitmiştir bence.
Dur. Evet bitmiş Meryemciğim.
Tamam, ben onu...
Fiş çekelim. Kapa kapağını kaldırayım ben.
Dur, ben ne yapacağımı biliyorum.
Ama işte bak kaldırdığın zaman yüzünü önüne çek, koyma, üstüne koyma. Ben sana söyleyeyim.
Tamam canım.
Yüzün yanabilir.
Merak etme, öğreniyoruz.
Onu oraya koy.
Tamam.
Sen nasıl kaldıracağını tahmin edin.
Bana bir tas ver.
Ben sana bir tas vereyim. Tabak.
Tamam.
Şurada.
Ne yapabilirim biliyor musun?
Bak böyle yapabiliyorsun. Şunu kaldırabiliyorsun Meryemciğim. Şu şey var ya. Şöyle tutup.
Tamam ama yumurta makinesini ben tutarak nasıl kaldırayım anne? Şey, eldiveni tutarak.
Ezbere değil, böyle tuşuyla tutabilirsin bence.
Peçeteyle de tutabilirim ya da ne yapabilirim?
Bak tuşu onu bırak, ben sana bir şey söyleyeyim. Onu bırak, onu bırak. O çok kaba oldu, olmadı. Benim şeyim çok güzel değilmiş.
Senin şeyin... Aa, bu ne böyle anne, bu da hiç olmaz.
Çok
Güzel bir peçete ver.
ya tamam ya.
Islak peçete verme bana.
Ya ıslak elin yanmasın diye onu verdim de sen anlamadın. Al Meryemciğim şu peçeteyle şöyle tut.
Tamam. Ya da bir şey de olabilir biliyor musun? Böyle havlu bez gibi. Hani o da olabilir. Tamam.
Başarıyla tamamlamıştır operasyonu. <laughs> Tamam Meryem. Kapatayım mı şimdi?
Kapat.
Hadi Meryemciğim afiyet olsun. Hadi herkese iyi günler dileriz.